Evet, tüm değerli izleyicilerimize merhabalar diyorum. Önce Allah'tan akıl sağlığı, sonra da beden sağlıklarınız daim olsun inşallah. Öncelikle kür kavramından biraz bahsetmek istiyorum. Yaklaşık yirmi beş yıldır gerek yazılı gerekse de görsel basında sizlere kür kavramını tanıtmaya çalıştım. Ancak bunun arkasında uzun yılların tabii ki tecrübesi var, deneyimleri var. Bir bitkinin nasıl kullanılacağı çok önemli. Hangi kısımlarının kullanılacağı, örneğin sadece yapraklarımı, sadece çiçeklerimi, tohumlarımı veyahut da köklerini mi kullanacaksınız? Öyle durumlar olur ki sadece çiçeklerini kullanmanız gerekir veya yaprak, çiçek veya saplarını kullanmanız gerekir. Bir başka şey daha, bitkinin raf ömrüdür. Yani bu bir yılı geçmemesi gerekir. Mutlak surette bunların bir yılı ulaştıktan sonra imha edilmeleri gerekir veya kullanılmaması gerekir. Ancak süzen poşetin içerisine koyduysanız, kapalıysa rahatlıkla iki iki buçuk yıl bunu rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Bitkinin ne zaman toplanacağı, yani kür olarak önerdiğiniz bir bitkinin ne zaman toplandığı çok önemli. Çiçek açmadan önce mi, çiçek açtıktan sonra mı? Bunlar çok önemli kriterler. Çünkü yaprakların, sapların, köklerin kimyası tamamen farklı oluyor. Yani çiçek açmadan önceki kimyası ile çiçek açtıktan sonraki kimya tamamen farklıdır. Bu bitkinin ne müddetle kaynatılacağıdır. Yani kaynama süreleri önemlidir. Örneğin öyle bitkiler var ki bir taşım kaynatıp onu dinlendirmeye bırakırsınız. Ama öyle bitkiler var ki mesela şiddetli kabızlığa karşı taze portakal yaprağını en az on iki dakika kaynatmanız gerekir. İşte bunlar hepsi ayrı ayrı kriterlerdir. Bitkinin güneşte kurutulması veya gölgede kurutulması önemli bir konudur. Bunların hepsinin arkasında bir ilim yattığını, bir bilim yattığını bilmekte fayda var.